Bugün neler aldın bakalım?
İşte bak. Ne güzel değil mi? Çocuklar için. Ama göz kararı aldım.
Ah,
Sence olur mu?
tabii tabii. <laughs> Zarina, hatırlıyor musun? Küçükken benim de böyle bir bebeğim vardı.
Ne güzel bir bebek değil mi? Hatırlıyorum. Gözün bir tek bunu görürdü.
Zarina kapat şunu çabuk. Sana yalvarıyorum, kapat şunu. Hayır, bu sesi duymak istemiyorum. Çabuk kapat. Lütfen Zarina kapat şunu, kapat.
Abla, abla bir şey yok, bir şey yok. Korkma.
Duymak istemiyorum.
Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok abla, korkma. Kendine gel.
Hayır, hayır korkuyorum. Çok korkuyorum.
İyi misin? Tamam, attım. Yoksa hala unutmadın mı? Her şeyi hatırlıyor musun? Özür dilerim abla. Daha düşünceli olmalıydım. Beni affet. Tamam, geçti. Gel hayatım. Hadi otur. Otur lütfen. Ben gidip sana bir çay getireyim.
Teyzem neden bağırıyordu? Ona ne oldu anne?
Hiçbir şey olmadı. Ama bildiğim bir şey var ki çok şey olabilir.
Ne oldu Zarina?
Ha?
Sanki huzursuz olmuş gibisin.
Ben mi? Huzursuz değilim. Yok öyle bir şey.
Allah Raka gelmiş olmalı. İlaçlarımı alması için göndermiştim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Kardeşim, sana bir paket var.
Bana mı? Gönderen kimmiş? Ne demek bu? Bunu bana yapan da kim?
Ne oldu kardeşim?
Bu o mendil. Evet, bu o mendil.
Hangi mendilden bahsediyorsun?
Kaldır onu oradan lütfen. Hemen yok et, lütfen.
Nedir bu? Kan olabilir mi? Ha? Evet bak.
Evet, bu o mendil. O gece... Önce o bebek, sonra da bu. Lütfen Zarina, hemen yok et şunu. Bilmiyorum, anlamıyorum. Bu ne anlama gelebilir ki?
Oysa bu bir hiç sevgili kardeşim. Bunun gibi daha çok hediye alacaksın.